Dijital Para kanalından herkese merhaba değerli dostlarım. Bu videomuzda sizlere CakeDefi ile ilgili birkaç bilgi daha vereceğim ve öğren kazan etkinliğini nasıl yapıyoruz ve cevaplarını da burada sizlerle paylaşacağım. Öncelikle Dijital Para kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlarım. Şimdi CakeDefi ile ilgili şunlar size tekrar anlatayım. Bununla ilgili videoyu geniş bir şekilde çektiğim videoyu sizler için paylaşmıştım. Bir de kısa bir video çekip bir de öğren kazan etkinliğini sizlere anlatacağım. CakeDefi'nin özelliği neydi? Bize dağıtacak ödülle ilgili. Bir referans ile CakeDefi'ye katıldığınız zaman 30 dolar değerinde DFI token'ını sizlere veriyordu. Ödül olarak artı hem katılanı hem de referans veren kişiye de 8 DFI token'ı daha verecekti. Bu da toplamda 20 DFI kadar ediyor. 20 DFI'nin değeri de 50 dolar kadar yapıyor. Bir de öğren kazan etkinliğinden de 5 DFI token'ı veriyor. Bununla da beraber toplamda 60 dolar kadar DFI token'ine sahip oluyorsunuz. Bunlara sahip olmanın şartları neydi öncelikli olarak? Bir referansla geleceksiniz DFI token'a. Referans olmadan kayıt yaptığınızda bu ödülden sahip olamıyorsunuz. KYC yani kimlik doğrulamasını doğru yapacaksınız. 50 dolarlık da yani 50 doların biraz üstünde en az 50 dolar depozit yatıracaksınız. Bu parayı da hemen istediğiniz zaman geri çekebiliyorsunuz. Zaten parayı bu hesaba yani DFI token uygulamasına yüklediğiniz an ödülünüz hesabınıza doğrulanıyor. Bu şartları yerine getirmek zorundasınız arkadaşlar. Yoksa faydalanamıyorsunuz. Yalnız şunları soran oldular. 50 dolar yatırmasak referanslarımızdan geleni çekebiliyor muyuz? Ben denemedim bunu. Yani deneyenleriniz olur da çekebilirse onu bilemem. Değerli dostlarım, sizler de referans ayrıntılarını sayfasında, DeFi'nin sayfasında gelip burada inceleyin. Neler gerektiğini, neler olması gerektiğini bunlara bir bakın. Bakın buraya detaylar dediğimizde girdiğimizde referanslar için burada belirtiyor. Sizler de inceleyin, ayrıntılara bakın. Benim gibi video çeken arkadaşlar bazen şaşırıp yanlış bilgiler verebilir. Ben de yapabilirim hata ama siz ayrıntılara dikkat edin, siz de inceleyiniz. Bir de değerli dostlarım sizlere şu küçük ayrıntıyı da vereyim. Apple uygulamasından girenler için bir sıkıntı çıkmadı ama ayrıntılar çok fazla görünmüyor burada. Ben de telefonunuzun tarayıcı yani internet tarayıcılarından girseniz daha iyi olur. Öğren kazan etkinliği benim telefon uygulamasında değil ama internet tarayıcısındakinde çıktı. Buradan giriş yaptığımda evet şurada görüyorsunuz. Learn New yazıyor. Oraya tıkladığınızda Öğren kazan etkinliğini katılım sağlıyorsunuz. Şimdi size Öğren kazan etkinliğinin cevaplarını vereceğim. Ama videonun sonunu izlemeye devam edin arkadaşlar. Bir bilgi daha vereceğim. Buraya da dikkat etmeniz gerekiyor. Kayıtlarınızla ilgili nasıl buraya üye olacağınızla ilgili videoyu da sizlere daha önce atmıştım. Onun da linkini buraya bırakacağım. Referans linkimi ve kodunu da buraya bırakıyorum. Referans koduyla girmeniz çok önemli. Unutmayın. Şimdi öğren kazan cevaplarına geçiyorum.
Learn seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza DeFi Chain dersi çıkıyor. Burada View'e tıklıyoruz. Ardından sorular karşımıza çıkıyor. Ben direkt geçişler yapacağım ve sorunun cevaplarına yöneleceğim. Siz de aynısını yapın.
Önce View, ardından da Start Now diyoruz.
Burada Go to Part deyip buraları tıkladıkça ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani burada sorunun cevabıyla ilgili açıklamalar var. Ona göre cevabını buluyorsunuz. Evet, cevabı burada birincisinin. Birinci dersin cevabı A seçeneğiymiş. Şimdi 2'ye geçeyim. Buradan evet ikinci dersin de partları geçelim. Evet, bunun da cevabı B. İkinci dersin cevabı B. 3'e geçelim. Üçüncü dersin cevabı C. Evet, dördüncü derse geçtik. Bunun da cevabı B. Beşinci ve son derse geçtik. Bunun da D seçeneği cevabı. Bu şekilde tebrikler diyor ve hemen hesabınıza geçiyor zaten. 5 dolar değerindeki DeFi token'ı. Ethereum ve Bitcoin öğren kazanları açılmamış daha. Ne zaman açıldı bilemiyorum. Şimdi sizler için önemli bir yeri daha tarif ediyorum. Burayı kaçırmayın. Freezer denen yere tıklıyoruz. Orada karşımıza kazandığımız ödüllerle ilgili ne kadar stake'te duracağıyla ilgili seçenek var. Buradaki seçeneği on'dan off'a getireceğiz. Şimdi oraya geleyim, ben aşağı doğru iniyorum. Burada görüldüğü gibi freezer yerinde bu seçenekler var. Auto Renew'i off yapın arkadaşlar. Çünkü 180 günlük yani 6 aylık süre dolduğunda tekrar otomatik olarak stake'e almasın diye onu off yapınız. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar işlemimiz bitiyor. Değerli dostlarım, CakeDefi ödülünü kaçırmayın. Çünkü bunun daha önce çekilmiş kanıtları da var. Diğer videolarda isterseniz bakabilirsiniz. Uzun süredir yapılıyor zaten bu. Daha önce attığım videodan kaydınızı yapabilirsiniz. Onun linkini de açıklamalar bölümünde bırakacağım. Referans linkini de bırakacağım. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Dijital Para kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.